Hadi bir sakat pezevenk hadi. Yürü yürü yürü. Aa, ıh, ıh. Ananın amı be. Doktor.
Dur dur dur, daha devamı var. Hasta var ya hasta. Meğer basuru varmış. Ve doktor onu patlatmış amına koyayım. <laughs> Ve işte lisansımı böyle kaybettim. Ula Bedir, orada ne işin var? Orası bok götürüyor. Ugh. Kuş işte. Şimdi birçok kalp bu tarz bir gerilime dayanmaz. Ama eminim ki senin fil gibi kalbin buna...
O neydi amına koyayım?
Bu şifanın sesi kardeşim. Şunun güzelliğine bak. Dünya boştu lo. Bana ne amına koyayım? Nerede kalmıştık? Ha evet. Şimdi hadi. Hadi. <laughs> Oh, şahane görünüyor.
Bunu yaparken uyanık olmam normal mi?
Heh, aslında pek sayılmaz. Şu siktimin dalağını çekti, şu amına kodumun kalbini oturtturayım.
Aa!
Oh, merak etme, süt dişi gibidir. Yenisi çıkar. Yalan söyledim, çıkmaz amına koyayım.
Şimdi ne olacak yarram?
Şimdi mi? <laughs> Hadi gidip birazcık anatomi çalışalım.
Doktor!
Evet. Amına koydum.
Doktor! Bunun işe yarayacağına emin misin?
Hiçbir fikrim yok.
Ananızı sikerim!
Bu selam, bunun gideri var. Bunda da bir sorun görünmüyor.
Hey, teşekkürler doktor. <laughs> Beyler, bunun ne kadar acıttığına inanamazsınız.
Lan Bedir?